Merhaba arkadaşlar. Şimdi siz diyorsunuz ki niye Türk Dili ve Kompozisyonu diye bir kitabın videosunu çektim bize. Ben bu kitabı hocamızın zoruyla almıştım. Çünkü sınıfa zorunlu olarak aldırdığı bir kitaptı. Bu videoda asıl yani değinmek istediğim şu. Herhangi üniversiteye başlarsanız başlayın. O üniversitede ilk göreceğiniz derslerden biri Türk Dili ve İnkılap Tarihi. Bu dersler için kesinlikle kaynak almayın. Hocalarınızın PDF'lerini çıkarın, çalışın sınavlarınıza. YKS döneminden alışık olduğunuz için zaten yapacaksınız. Ekstra para ödemenize gerek yok. Yani masraf olarak görüyorum ben bunu, fuzuli. 80 TL'ydi. 80 TL'ye bunu alacağınıza başka bir hemşirelik kitabı alabilirdiniz. İşinize yarayacak. Ama bunu ben sadece birinci sınıfta görüp kenara attığım bir kitap. Almayın. <laughs> Aldırmayın. Bunlar yerine ana bilim dalı dersleri kitaplarınızı alın. Yani bu biraz şey videosu gibi oldu. Gereksiz şeyler almayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videoda görüşürüz. Videoyu kısa tuttum. Sadece tek amacım işinize yaramayacak gereksiz şeylere para harcamayın. Yani kitap konusunda. Çünkü siz sürekli kitap alamayacaksınız. Sürekli bütçeniz el vermeyecek ve 80 TL az bir meblağ değil bu dönemde. Onun yerine gidin bir tanı kitabı alın ya da iç hastalıkları kitabı, kadın doğum kitabı alın. Ara ara açıp bakarsınız ama bunu sadece kütüphanenize koyuyorsunuz. Eğer kitabı almak isteyen ya da bir şey yapmak isteyen, Türk dilinde kitabım yok diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben size yollarım bu kitabı. Şimdilik görüşürüz. Diğer videoları izleyin. Hangi kitapları alacağınızı, aldıklarınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Memnun olduklarınız, yok admin sen bu kitabı niye önerdin diyorsanız da onu da yorumlara <laughs> yazın. Olumsuz eleştirilere de açığım. Şimdilik görüşürüz.